Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hava yağmurlu. Bugün çok güzel bir gün. Uzun bir sıcak havadan sonra Adana'da yağmur yağmaya başladı. Ve biz de bu güzel havada keyif almak için buraya geldik. Arkamızda gördüğünüz bu adayı biliyorsunuz. Önce bir video çekmiştim. Şu an bu ada sular içerisinde kaldı. Biz de bu adanın içerisine gidip bakalım orada oturmak isteyeceğiz. Oturabileceğiz mi? Geçebileceğiz mi? Şimdi fazla laf uzatmadan arkadaşlar hadi hep birlikte bu adaya doğru ilerleyelim ve gidelim. Arkadaşlar şimdi adaya doğru ilerliyoruz. Suyun içindeyiz. Keyifli bir hava ve gerçekten diyorum bu yağmurlu havada muhteşem derecede bir keyif veriyor. Şu an suyun içindeyiz. Adaya doğru gideceğiz. Kızlar da bize bize gülüyor ama çünkü neden gülüyorlar söyleyeyim size. Bu keyfi yaşayamadıkları. Adaya doğru yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Suyun içerisindeyiz şu an. Muhteşem bir ortam var şu an, anlatılmaz. Yaşanır derler ya, biz de yaşıyoruz. Arkadaşlar adaya doğru yaklaştık. Şu an suyun içindeyiz. Gerçekten çok güzel bir ortam. Yağmur yağıyor. En keyif aldığımız zamanlardan bir tanesi. Hadi hep birlikte şu adaya doğru çıkalım mı? Evet, çıkalım arkadaşlar. Gelin buyurun. Biz adanın keyfini çıkarmak için bu yağmurlu havada ilerliyoruz. Arkadaşlar adaya geldik. Şu an adımlarımı atıp adaya ulaşıyorum. Hadi hep birlikte benimle gelin. Adaya çıktım. Evet, çok güzel bir yer. Kameraman yaklaş bana doğru, yaklaş yaklaş. Evet. Şu tarafları da gösterir misin kameraman? Evet. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şurada oturan kızlar var. Ya kameraman o tarafa çevir. Az önce şu kızlar, şu kızlar, parmağımın ucundaki kızlar biz suyun içerisine giriyoruz diye bize gülüyorlar. Siz gülün bakın, biz adadayız. Şu an siz orada kalın, oturun. Evet arkadaşlar, adaya çıktık. Şu an adanın etrafını keşfedeceğiz ve bu güzel manzarayı izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar adaya doğru çıkıyoruz. Şu an çok güzel bir yer burası. Kameraman dikkat et kendine. Evet. Evet, muhteşem bir hava. Evet, çok güzel. Yağmur taneciklerini de çeker misin şunun üzeri, üzerindeki yağmur damlacıklarını, tanelerini? Evet, muhteşem hava. Arkadaşlar anlatamam size. Çok güzel bir hava. Yağmurda keyif alıyoruz. Çok güzel burası. Anlatamam size. Evet, geldik, adadayız şu an. Adanın üstündeyiz.
Ne desem boş çünkü çok güzel bir hava. Yağmur taneleri üstümüze geliyor. Islanıyoruz şu an. Gözlerimiz bu muhteşem manzarayla büyük keyif alıyor. Evet, bizim gibi bir çılgın daha var orada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameraman teşekkür ediyorum. Bak yüzüyor. Arkadaşı da orada ve bize doğru, adaya doğru geliyor. Gel bakayım kardeşim. Ada bizim. Evet, ada bizim. Kameraman çek böyle. Evet, çok güzel. Muhteşem manzara. Şimdi şurada, evet kameraman şöyle gel. Ben gösteriyorum. Bekle, bekle, bekle. Tam şurada arkadaşlar. Birazcık kamp yapacağız. Ben size şimdi göstereceğim onu. Devam ediyoruz videomuza ve kamp yapmaya hazırız arkadaşlar. Arkadaşlar yağmur hızlandı. Evet, sandalyelerimizi açtık. Kampımızı kurmak için geldik buraya. Yağmur şiddetlendi ama yağmurun şiddeti bizi durduramaz arkadaşlar. Biz bugün burada bu keyfi yaşamak için geldik. Evet, yerimize de oturduk. Harika bir yer burası. Kameraman şöyle ileriye doğru al. Evet. Evet, çok güzel. Bu yağmurda arkadaki kardeşimizi de al. Bak nasıl bir çılgınca yüzüyor. Onu da göster. Evet, onu da göster. Onu ve diğerini. Çok güzel. Harikasın. Harikasın. Çok güzel. Evet. Çok güzel bir yerdeyiz. Bugün burada yağmurda ıslanacağız. Adanın ortasındayız arkadaşlar. Keyif almak için buraya geldik. Kameramanım sen de gel buraya otur artık. Evet, sen de bu keyfi yaşa. Ve ıslanıyoruz arkadaşlar. Evet, ıslanıyoruz. Arkadaşlar muhteşem bir yere geldik. Adanın içindeyiz, adanın üstündeyiz. Hava çok güzel. İlk önce havamız güneşliydi ve hava kapandı, yağmur yağmaya başladı. Bu güzel adada güzel keyifli vakitler geçirmek için buraya geldik. Gök gürültüsüyle burada bulunmak anlatılmaz bir keyif. Vazgeçemiyoruz. O yüzden buraya geldik. Ve burada kamp kuruyoruz şu an arkadaşlar. Kamp kurarken sizlere bu güzel manzarayı da izletmek istiyorum. Kameramanım yaklaş yavaş yavaş gel bana doğru. Evet, kameramanıma da bu yaptığı işlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, şöyle gel ve bu güzel manzarayı, yağmurlu havayı çek, lütfen çek. Ve bu güzel manzarada gördüğünüz gibi nerede olduğumuzu görüyorsunuz. Evet, çok güzel. Ve anlatamam size bu güzel duyguyu. Yağmurların içinde bu güzel yerde büyük bir keyif alıyoruz.
Evet, sadece Adana'da biz çılgın değiliz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocuklar yağmurlu havada herkes yüzüyor. Yağmurdan korksaydık suyun içine girmezdik arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi küçükler ve biraz daha büyükler burada suyun içerisinde. Biz bu çılgınlığı yaparken tabii ki çok büyük keyif alıyoruz arkadaşlar. Siz de hayatınızda küçücük de olsa çılgınlıklar yapın ve hayatın keyfine varın arkadaşlar. Böyle güzel manzaralar, böyle güzel keyifli anlar bir daha karşınıza çıkmaz. Siz bir şeyleri başarmak istemediğiniz sürece bir şeyler ortaya çıkmayacaktır arkadaşlar. O yüzden bu güzel yerin keyfini çıkarmak için buraya geldik. Evet. Anlatamam bu güzel duyguyu. Çok güzel. Ve biraz daha yağmurumuz azaldı ve keyifli vakit geçiriyoruz burada. Şöyle söyleyeyim, suyun güzelliğini de görüyor musunuz? Ne kadar temiz. Evet, harika bir yer burası. İnsan burada şu an havanın temizliğini size anlatamam arkadaşlar. Çok güzel bir hava var burada. Çok güzel. Muhteşem bir hava. Arkadaşlar, havayı görüyorsunuz. Muhteşem. Bir yaz günü. Keyifli. Çok güzel bir hava var. Rüzgarın sesini belki duyuyorsunuz, bilmiyorum. Buraya gelmek anlatılmaz güzel, anlatılmaz güzel. Bu buraları yaşamak çok büyük bir zenginlik. Adana sizin bildiğiniz gibi bir yer değil. Adana cennet bir ülke. Sizler de vakit bulursanız Adana'ya gelirseniz böyle güzel yerlere gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biz burada bu güzel yere, adaya yürüyerek geldik. Çok güzel bir manzaralı bir yerdeyiz. Benim sizden isteğim arkadaşlar, videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı, gerekirse paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizler için daha güzel videolar çekmek için uğraşıyorum. Görüyorsunuz, yağmur demeden, çamur demeden buralara geliyoruz ve böyle güzel vakitler geçiriyoruz. Hayatınızdan şunu çıkarmayın arkadaşlar. Ne kadar heyecan istiyorsanız o kadar hareket etmeniz gerekir. Ne kadar güzellik istiyorsanız o kadar mücadele vermeniz gerekir. O yüzden biz de bu güzelliği yaşamak için mücadele verdik. Buraya geldik. Havadaki rüzgarı görüyorsunuz. Muhteşem. Birazcık daha üşümeye başlıyor gibiyiz sanki arkadaşlar. Evet. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Deniz yıldızında kalmayı, mutlu olmayı, neşeli olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu güzel manzarayla kalın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Mutlu kalın. Aşkla kalın. Muhabbetle, keyifle kalın arkadaşlar. Her zaman böyle güzel yerlerde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız arkadaşlar. Çok güzel bir hava. Evet, çok güzel.
Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, aşkla kalın arkadaşlar.